Türkiye'nin ofisi olmayan tek muhtarı Diyarbakır'da e, Ziya Gökalp Mahallesi muhtarı. Şimdi kendisiyle e, kendisini tanıyacağız. Abi sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba.
Evet, ben Ziya Gökalp Mahalle Muhtarı Muhsin Sanay. bin dokuz yüz doksan dokuzdan şimdiye kadar muhtarım. Yani altıncı dönem, kesintisiz altıncı dönem muhtarlığımdır.
Kesintisiz.
E, iki bin on beş iki bin on altı yılında Sur'da meydana gelen olaylardan dolayı e, mahalle şey muhtarlık büromuz vardı. İki oda, mutfağı, banyosu, şey, lavabosu vardı. Orada bütün e, vatandaşlarımızın işlerini görüyor. Yani rahat, güzel bir şekilde. Yani örnek bir muhtarlık gibi öyleydi. İşte o Sur olaylarında e, altına bomba bırakılıp havaya uçunca e, yasaklı dönemde havaya uçurdular. Ondan sonrası böyle ayakta veyahut da işini bu son zamanlarda artık iş yerim. Çünkü ilk başlarda yaklaşık e, yedi sekiz ay sadece böyle çant-, çantamız kolumuzda e, vatandaşın peşinde dolaşarak seyyar olarak e, dolaştık.
He. Seyyar.
O yani yedi sekiz dokuz aydan sonra da burayı e, kendi yani imkanlarımız içinde dükkanımızı tekrar faaliyete soktuk. Ondan sonra yani dokuz metrekarelik bir yerdir.
Dükkan küçük ama yine de iş görüyor herhalde.
E, dokuz metrekarelik bir yerde bir de artı vatandaşın hem hem vatandaşın muhtarlık işini hem bir de e, kendi e, işlerimi de yapıyorum. Ben aynı zamanda televizyon tamircisiyim. E, bin dokuz yüz seksen beşten bu yana da şey yapıyorum, e, televizyon tamirciliğini yapıyorum.
Kaç yıldır bu mahallede oturuyorsun abi?
Ben bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri burada Sur'da şeydeyim, yani bu Ziya Gökalp Mahallesi'ndeyim.
Harika. Burada yaşarken ilk zamanlarda bir gün ben bu mahalleye muhtar olacağım diye düşünüyor muydun hiç?
E, hayır ya, hiç, hiç zaten şey, yani hayalimde bile hiç umru, şeyimde bile geçmez, aklımın ucunda bile geçmezdi. E, işte bin dokuz yüz doksan dokuzdaki e, seçimlerde o zaman işte mahalle e, ileri gelen yani büyüklerimiz saygın böyle e, aksaçlar dediğimiz yani mahalle Rus, Rus bilerimiz, onlar da ya işte dedi sen zaten burada mahalledesin.
Rus bilerimiz.
Her gün buradasın, gençsin, en azından dinamiksin. E, okur yazarlık olarak da yani e, şimdi ben aynı zamanda lise mezunuyum. Ondan dolayı dedi ya sen e, şey yapsan e, biz de sana destek verir, valla sen muhtarlığa başlayacaksın işte.
Tabii o zamanlar lise mezunu iyi bir şeydi ama şimdi artık üniversite mezunu da başı yok.
Tabii canım şimdi üniversite mezunu bile boştur yani şimdi e, bir çöpçü bile artık olamıyor. Yani
Peki bir muhtarın bir günü nasıl geçiyor? Yani eskiden mi çok yoğundu, şimdi mi çok yoğunsunuz? Ve bazı yerlerde şey diyorlar ya artık muhtarlara ihtiyaç yok falan filan da diyorlar. Hala ihtiyaç var mı size?
şimdi e, şöyle diyeyim, daha önceki yıllarda Matbu kağıtlar çoktu yani evet. Evraklar çoktu. Yani bunun yeşil kartından tutun, e, kimlik kaybından tutun, forum beşinden tutun, e, fakirlik ikametgah belge, nüfus kayıp, nüfus değiştirme, ne yani yaklaşık bir e, yirmi çeşit evrak olarak vardı ama şu anda tabii o evraklar e, yavaş yavaş e-devlet üzerinden yapılıyor.
İkametgah belgesi.
Şu anda biz e, hem sosyal e, yardımlaşma hizmetler görevini görüyoruz. Bir de aynı zamanda danışmanlık yeri, bir de e, sosyal yardımlaşma vakfı olarak şu anda şey, bir de e, aynı zamanda e, postanenin görevini yapıyoruz. Yani bizde bir sürü tebligatlar var. Mesela gelen tebligatları da e, şey yapıyoruz.
Size bırakıyorlar, siz mi vatandaşa dağıtıyorsunuz?
Şimdi şöyle, eve gidiyor, evde değil bize bırakılıyor. Biz de tek vatandaşı ya arıyoruz ya da götürüp bizzat evinde veriyoruz kendilerine. Yani haber veriyoruz veyahut da kendisi geliyor veyahut da biz götürüp e, birebir veriyoruz. Yani aynı zamanda aslında postanın da posta, postanın da bize bakması lazım yani en azından.
Posta, nüfus, kadastro her şey.
Yani şimdi e, ne olursa muhtar yani e, gece düşün yani bir ailenin yani babası veya da eşi diyelim eve gelmiyor gece saat üçte bile gelmediği zaman işte telefon açıyor, ya muhtar ben kocam gelmemiş eve, sen onu görmemiş misin?
Hadi be öyle.
Yani öyle o artık biz yani burada muhtarlık değil de bir aileden bir ferdi gibi e, olmuşuz yani bu tabii bu şu anda yirmi altı işte dönem biterse otuz yılımız dolacak yani.
Diyarbakır'da affedersiniz böyle tanıdığınız en uzun süre e, muhtarlık yapan kimse var mı?
Evet. Ee, daha önce vardı. Daha önce vardı. Benden de kıdemli olan vardı ama şu anda şu andaki yani bin dokuz yüz şey iki bin yirmi dörtte şehir merkezinde. Evet. Merkez bazında yani şu anda en kıdemli olarak benim var.
Vay, vallahi harikaymış. Ama böyle kıdemli bir muhtarın bir muhtarlık bürosunun olmaması da çok acı ve hazin bir şey yani.
Şimdi bu da e, aslında benim eksikliğim değil, yetkililerimizin eksik. Yani bu gerek e, mahalli de yani yerel yönetimler olsun, gerekse e, idari hükümetler olsun. Yani bu hem valilik hem belediye tarafından yani bu tür şeylerin olması lazım. Aslında e, iki bin on beş yılında, on altı yılında o olaylarda havaya uçurulduğu zaman eğer bu e, terör nedeniyle yani yakma olayları şey var, onun bir bedelini ödüyorlar ya.
Evet.
O zaman eğer şey olsaydı onun bedelinden yani orada tekrar aynı yerde muhtarlık yeri yapılabilirdi ama tabii istenilmedi. Yani biz e, birkaç sefer dilekçe de verdik. E, herhangi bir şey alamadık cevap.
Ne verdiğiniz dilekçede cevap ne?
Hiç cevap bile göndermiyorlar ki.
Allah Allah.
Yani demiyorlar yani imkanımız var veyahut da yoktur veyahut da şey. Zaten biz o muhtarlığı yaptığımız zaman da kendi imkanlarımızla, yani kendi imkanlarımız derken çevremizdeki dostlarımızın şeyiyle e, el birliğiyle, imece usulüyle orayı yapmıştık. Şimdi olmadı. İşte biz de şu anda bu şekilde idare ediyoruz.
O hal
Vatandaş daha Vatandaşlarımız da artık e, alıştı. Yani gece de arıyorlar, gündüz de arıyorlar. Zaten biz yani kanalizasyon, su, elektrik, e, sağlık, e, ne diyeyim sana, e, sosyal yardımlaşma, sosyal hizmetler, her türlü şeyde e, emniyet olsun şey.
Bir köprüsünüz.
Biz vatandaşla devlet arasında ilk birinci köprüler. Vatandaş gelir sorunları bize söyler, biz yetkililere göndeririz. E, sağ olsun e, bu gelen şu andaki valimiz Murat Zoroğlu, e, biz kendisine bir şey ilettik. Bundan sonra bir genelge yayınlanacak. Tüm resmi kurumlara hiçbir muhtarın bekletilmeden işlerinin görülmesi açısından bu da bizim için çok güzel e, bir şeydir. Diğer tabii, tabii en azından hızlanmış olacak ve en azından biz oradan bir sonuç alacağız.
Hızlanmış olacak işleriniz.
Yani en azından örnek verelim, bir kanalizasyonun açılması için bir ay beklemeyeceğiz. on beş gün gidip gelmeyeceğiz ve defalarca gidip gelmemize gerek kalmayacak. Biz direktmen oraya gittiğimiz zaman o gün veya da bilemen en azından hemen yapılması. Yapılmadı.
yirmi dört saat içinde yap.
Tabii yapılmadığı takdirde mesela biz en azından o genelgeye karşı o hangi müdürse veya da şeyse yetkiliyse ona göre e, tutumunu artık valilik mi artık devlet şeyinden onlar e, belirler.
İşler nasıl bu arada?
Şimdi işler, işler çok kesat.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Şimdi şöyle diyeyim, e, vatandaşta para yok ki, adam televizyonu ekranı kırılıyor yapamıyor. E, televizyonu bozuluyor yapamıyor. Niye? Ancak çoluk çocuğunun rızkını yani boğazına bile yetişemiyor.
Doğru.
E, ev kiraları aldı başına gitti. E, bunun yanında elektriktir, e, telefondur. E, yani yakacak kış ayı geldi daha çok zorlanacaklar. Çocuğa, okula giden çocukları var. E, sağ olsun yani Allah razı olsun bizim e, hayırsever vatandaşlarımızdan. Mesela şimdi e, en basit biz bu eğitim öğretimin açılma şeyinde dört yüz elli öğrencimize kırtasiye yardımı yaptık.
Aa, çok harika.
Ha, yani Allah ona tabii tabii mahallemiz yani bir genelde Sur içindeki e, şeylere verdik ama Allah razı olsun yani hayırseverlerden ve e, yani en azından katkı bulunan, yani ön ayak olan herkese teşekkür ediyoruz.
Kendi mahalleniz için.
Yani bu konuda e, bu geçen yıl da e, yaklaşık dört yüz tane öğrenciye kırtasiye yardımı yapıldı bir e, firma yani isim, evet, evet.
Her sene oluyor mu bu?
Çünkü adamlar onlar da diyor bizim ismimizi vermeyin, biz de vermeyeceğiz. Yani hayırsever bir iş adamlarımız e, dört yüz o zaman e, dört yüz öğrenciye yine tekrar vermiştik. O zaman da e, Sur, Yenişehir ve Bağlar'a vermiştik. Heh, Sur'da üç okul, Yenişehir'de üç okul, Bağlar'da dört okula kırtasiye yardımı yapmıştık.
Okulları tespit ediyorsunuz. Okullardaki durumu iyi olmayan öğrencileri tespit ediyorsunuz ona göre.
Biz Biz geçen yıl okul idaresiyle beraber özellikle kız çocukları ve yetim olanları yani biz şey ettik, onları ön baza aldık. Ee, onları o şekilde ondan sonra hem okulda birebir kendilerimizle teslim ettik. Bir kısmını da idare olarak yani. Ama bu yılki birebir kendimiz Birebir şah, yani her her aile mesela öyle aile var, beşine beş altı tane çocuk var. Evet. Biz her beş çocuk altı çocuğa veremezdik o zaman, çünkü niye? Biz ne yaptık? Her eve birer öğrenciye e, kırtasiye yardımını yapabildik.
Evet.
İnşallah bu diğer hayırseverlerimize de örnek olur. İşte bu arada da bir yine bir çağrıda bulunayım. İşte önümüz kış.
Evet.
Yani en azından çocuklarımıza e, bot ve mont ihtiyacının, yani en azından gerçi yine Allah razı olsun daha önceki yıllarda yine böyle birkaç kişi toplanıp gelip biz e, her sene hemen hemen e, yapıyorduk. Ama bu sene olur mu olmaz mı işte ona bir şey diyemem.
Yani Ekspres e, ekranıyla biz de e, hayırsever e, insanlara buradan çağrı etmiş oluyoruz.
Bekleriz yani inşallah Allah Teala yani şey yapsın. E,
Şey olmuyor mu? E, e, yani burada hem burada çalışıp gördüğüm kadarıyla çırağınız falan yok. Hem muhtarlığı yapıp hem burada çalışmak zor olmuyor mu?
yok yok ben tek başıma. Biraz zor oluyor ama artık alıştık yani artık e, bu sefer biz duramıyoruz yerimizde. Yani e, sokak sokak geziyor. Mesela gece haftanın ben e, üç günü e, gece la sokak lambalarını veyahut da nerede bir sıkıntı varsa onu tespit ediyorum. E, sabahları da yani haftanın da dört günü de sabah erken.
Evet.
Yani e, altı ile yedi arasında da yani kimse uyanmadı, kimse şey etmeden mahalleye geziyorum. Nerede bir eksik varsa e, sorunlarımızı çektikten sonra yetkililere bildiriyoruz. Artık yetkililer de çözüm noktasında iş onlarda kalıyor.
Vallahi bu şekilde herhalde bir otuz kırk yıl daha devam edecek muhtarlık.
Şimdi kısmet artık şeydir yani şöyle söyle söyleyeyim. Yani bizim vatandaşlarımız bu şekilde. Bizde hiçbir şey ayırmadan, A, B, C, D hiçbir şey ayırmadan bizim için önemli olan insanlığı ve önemli olan fakirlik. Ya biz fakirlik şeyi yaparken de ilk önce e, yetimlerden başlıyoruz.
En mağdurdan.
En mağdurdan şeye gidiyoruz. Bir de böyle bir çalışmamız da var. Yani ben kendi mesela siz getirip bana teslim etseniz deseniz ki işte alın şunu siz dağıtın, ben o şekilde dağıtmıyorum.
Evet.
Birebir şahısla beraber ya bırakıyoruz bir yere, şahısla beraber çağırıyoruz, veriyoruz gidiyor. Eğer bu e, maddi olarak yani maddi ise yani nakdi yardımsa o zaman da gidip kapı kapı çalıyoruz.
Nakdi bir yardımsa.
E, gelen hayırsever kimse o verip gidiyor. Çünkü biz o şekilde çalışmalarımız bu şekilde şeffaf ve şeydi çünkü köprü bir de vicdani evet.
Köprüysünüz ya, o yüzden evet.
Muhasebe de çok önemlidir aslında. Yani burada veyahut da mesela şimdi e, ben nasıl diyeyim yani eğer biraz harama meyilli olsaydım şimdi ar arabam da olurdu, iş yerimde olurdu.
Estağfurullah. <laughs> Yok mu araban?
Bu dokuz metre karelik bir yerde o yani yani şimdi olmaz yani çok şükür.
Tabii ya, doksan metre yapardık burayı.
Yani mesela bundan e, kaç yıl önce geldiler mesela bir imza için bana iki yüz elli bin lira teklif etti. Ben kesinlikle kabul etmedim.
Yani o zaman yetmiş beşte e, dört tane daire geliyordu.
O mühür hala işliyor mu? O mühür, e, muhtar mühürü.
Tabii böyle mesela şimdi biz daha önceki yıllarda e, şöyle sana söyleyeyim. Biz en azından e, haftada bir mürekkep bir şey mürekkep değiştiriyorduk.
Değil mi? Değiştiriyor. Evet.
Şimdi inan ki e, nasıl söyleyeyim yani e, bir yıldır da de değiştirmemişim.
Son dört yıldır belki değiştirmemişsin. Evet.
Yani o yüzden e, artık eski gibi yani böyle mühür işlemi e, yok ama e, diğer işlerimiz çoktur.
Evet.
Yani şimdi vatandaş geliyor, şimdi sen vatandaş bilmiyor. Ondan beraber resmi kuruma gidiyorsun, işini takip ediyorsun, e, gidiyorsun veyahut da olmuyor bir daha gidip tekrar, yani bazen kurumlar bize zorluk çıkarıyorlar. Yani nasıl mesela şimdi örnek diyelim.
Bugün git yarın gel.
Mesela şimdi diyelim ki bir kanalizasyon şebekesi var. O kanalizasyon şebekesine biz eleman mesela gön telefon açıyoruz, geliyorlar. E, o elemanlar diyor ki işte ya valla bu benim işim değil, işte başka bir ekip gelecek. O ekip gidiyor, tamam diyor abi ben hemen gidip onları gönderiyorum. O ekip gidip başka bir, o gitti artık kimse gelmiyor. Bir de tekrar ara, bu defa tekrar gelen adam bize ölüyor. Yani bazen bir arızamız üç aydan fazla devam ediyor.
Ya, basit bir arıza hem de.
Tabii basit bir arıza yani normalde günlük yani yapılacak yani anında yapılacak şeydir. E, sur, e, sur için malumunuz e, şeydir. Şimdi sokaklarımız dardır. Bunun içine büyük vidanjörler girmiyor. Ancak el ekipleri.
Evet. Evet.
Yani şimdi biz diski aradığımız zaman mesela biz yüz elli üçü arıyoruz. Çünkü bir de şu var yani daha önceki yıllarda biz direktmen arıyorduk. Şimdi yok. Kayıt oluşturuyoruz, ondan sonra ekipler diyaloğa geçiyoruz.
Evet. Evet.
Yani o konuda biraz e, sıkıntılarımız vardır. Ha çok şükür yani TEDAŞ konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Arıyoruz hemen alttan e, bizde bir e, mobil şey var.
Evet.
Oradan sokak lambasını çekiyoruz, direğimizi çekiyoruz, gönderiyoruz. yirmi dört saat içinde bitiyor o.
Harika bir şey.
Bazen iki saat veya bir saat içinde de çözülüyor. Yani şu anda gerçekten TEDAŞ'a teşekkür ediyoruz. Yani özellikle aydınlatma konusunda. Tabii bazı yerlerde eksiklerimiz var. Ha yani eski yıllara, bundan doksan dokuzlara göre biz on dört gün bir fiil karanlıkta kaldığımız günler oldu. Ama çok şükür yani şimdi en fazla dört saat, beş saat yani o da ki eğer bir büyük arıza yoksa yani.
Muhsin Bey, sizin bu alan, muhtarı olduğunuz yer, turizme nasıl şey, e, gidiş gelişleri, arz talebi?
Evet. Şimdi şöyle yani bu yaklaşık bir yıldan bu yanadır e, turizm konusunda bayağı bir Diyarbakır'da bir gelişme var. O da ama e, şu var, biz yetkililer tam görevlerini yapıyorlar. E, turlar geliyor, turlar bize <laughs> mesela şimdi gördüğünüz gibi mesela sokakları hallerini görüyorsunuz.
Evet, biraz.
İşte onlar e, bize diyor ya işte vallahi işte Diyarbakır çok güzel ama diyor temizlik konusunda sıfır.
Evet.
Şimdi o bir, bir de ikincisi mesela bir de vatandaşlarımız şey gelen yani gelen insanlarımız yani turist olarak gelen yerli veyahut da yabancı turistler gelen biraz da e, pahalılıktan yani e, doğrudur yani bir kahvaltı ya
Pahalılık. Ya bu her yerde biliyor musun? Her yerde öyle abi.
her yerde öyle de ama yani şimdi bir de peki bunun bir de yerli yerli şeyini düşün. Sen bir misafirin geldiği zaman gidip alıp evet. götürüp bir yemek yediremiyorsun. Yani ben örnek veriyorum on yedi bin lira maaşla ben altı kişi gelse ben bir sabah kahvaltısına götürsem yani ayda dört sefer öyle gelse bitti zaten.
Bitti.
E, turist geliyor mu hiç bu sokaklara falan?
Tabii tabii bizde geliyor yani özellikle sabahları geliyor. Çünkü niye desin burada hem e, burası yani bizim mahalle yedi mahalleyle komşu. yedi mahalleyle komşu. E, yani bunun e, mesela Meryem Ana Kilisesi, Cemil Paşa Konağı'dır. Bunlar bize yakın yani mahalleler aynı zamanda şey ve burada. Bizdeki şu anda Dengbej evi bizde. E, mesela Taş Mahal'dır işte Çaltı, Zerzevan Konağı'dır.
Zerzevan.
Zerzevan Konağı da yani bize bayağı yani bizde mesela birkaç tane böyle kafe var. Mesela şey var, Ziya Gökalp Müzesi var. E, bir de burası ana e, artel olduğu için devamlı ana yol olduğu için hep buradan gidip geliyorlar.
Mahallenizin nüfusu ne?
Mahallemizin nüfusu aslında e, ilk muhtar olduğum zaman o zaman dört bin sekiz yüz tane yakın e, seçmenimiz vardı. Şu anda biz bin sekiz yüze düşmüşüz.
Allah Allah.
Evet, yani nüfus bazında değil. Biz e, seçmen bazında seçmen bazında gidelim.
Ha, seçmen olarak.
Yani nüfus da şu anda e, dört bin beş bin civarında bir şeye takabiliyor. Çünkü gittikçe e, evler özellikle mesela bu e, bizde yetki boş boş evler vardır.
Aleykümselam Uğur Bey.
Yani metruk dediğimiz yani sahibi vardır ama bırakmış gitmiş yani. Yani özellikle Sur, Diyarbakır zaten Sur iki üç defa el değiştiriyor. Yani el değiştiriyor derken yani göç veriyor.
Evet, evet.
Yani hem gelen de oluyor giden de oluyor ama hep genelde gidenler de geri gelmediler. Evleri burada. Mesela bu evlerde işte çeşitli şeyler oluyor. Bir de bu turizm az önce dediniz ya gelen turistler için işte bu turistlerin güvenliği söz konusudur. Onlar yani en azından sokaklarımıza kameralar kameralar taksa en azından gelen insanlar kendi rahat daha böyle huzurlu böyle güvende bir hisleri olursa bu daha da ileriye gider.
Evet.
Şimdi mesela sabah erken şeylerine işte bunların içine madde kullanan insanlar işte bazen e, tacizde sözlü veya da fiziki şeylerde bulunuyorlar. İşte bize on, onlardan yetkililerimizle görüşürüz. E, çok şükür şu anda bir e, Sur İlçe Emniyet Müdürümüz gelmiş. Allah razı olsun ondan. E, bayağı bir e, inşallah onun el birliğiyle biz de onlarla beraber el birliğiyle inşallah onu da düzelteceğiz. Belediyeler ve e, mevcut yani valilik, belediye beraber el birliğiyle özellikle bu harabe evler, tescilli evleri onarıp en azından turizme kazandırılması. Yani her bir kurum, bir kurum, bir S T K'lar, her bir S T K bir ev alırsa, bir tane restore yaparsa, yani en azından üç yıl, dört yıl içinde Sur'da e, harabe evler olmaz.
Çok önemli değişiklikler oldu.
Yani bir de belediyelerimizden de şunu istiyoruz, sokak sağlıklaştırılması. Örnek e, sokak olarak e, bir bundan daha önceki dönemlerde yapılmıştı. Bu da Abdal Dede Mahallesi Gürsel Sokak'ta bir örnek sokak yapmış. İşte Sur'daki sokaklarımızın o şekilde hem e, düşük maliyet hem güzel bir e, dış cepheyle şeyle yani en azından e, hem turizme hem her şeye de Görünüşe de, görüntü kirliliğine de her şeye e, daha layık bir yere gelir yani Sur için.
Mustafa Bey, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, umut ediyorum en yakın zamanda yeni bir mekanınızda gelip e, bir sonraki röportajı öyle yapalım. Ee, umarım yetkililer duyar ve güzel bir mekan yaparız size.
İnşallah ama ben e, inanmıyorum yani.
Sanki yapılsa da gitmeyeceksin, sen buraya alıştın gibi.
Yok yok, gideriz yani en azından gelen misafirlerimizi orada ağırlarız. En azından burada işlerimiz, buradaki muhtarlıkla oradaki görevlerimiz e, ayrılır.